Evet, Stardew Valley Expanded bölüm 16'ya hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm deli gibi abi odun kestim, balık tuttum, parayı denkleştirmeye çalıştım, bir şeyler yaptım ya. Emek verdik epey. Bakalım bu bölüm ahırı geliştirip enerji seviyemi arttırabilecek miyim? Arttırırım çünkü Emin dünkü bölümde onu keşfetti ve 100. seviyeye kadar indi. Bakalım neler bekliyor bizlere. Neymiş?
Ticareti kırdırdın mı?
Birazcık var yukarıda. Yaban mersin lazım mı?
Yaban mersini lazım mı? Bak halk evi istiyor mu?
Bakalım abicim. Yaban mersinleri olmuş. Mısırlar da olmuş.
Kızlar olmuş mu? Dua et. Dua et. 5 altın istiyor.
Kanka bir tane. iki. İki tane.
Bir de aç. Onlar zaten her sezon çıkıyor.
Öyle mi?
Ya şeyde çıkacak. Güzde de çıkacak onlar.
Şimdi yaban mersini istemiyor. Mısır istiyormuş kanka. Mısırı koyuyorum.
Mısır altın 5 adet istiyor.
Altın mı istiyor?
Altın 5 adet istiyor. Bir tane de şey istiyor.
İki tane altını koydum.
Normal istiyor.
Altı tane normal. Kanka ben her şeyi koydum.
<laughs> Niye elledin ki?
Sen de. Ben ellemiyorum.
Şey yapacakmış gibi de elliyor ya. Kıyamam ya. Her şeyi koydum yerine.
Ne bileyim.
Heh.
Ne yapacaktım ben? Bir şey yapacaktım bu bölüm. Heh, taşlarını ver. Ben gidiyorum.
Buraya koydum.
Bu bölüm madene gideceğim. Madenden enerjimi alacağım.
Al balta al madem al. Gel gel benim slotları al.
Neleri alayım?
Bunu al bunu al. Dur madene girmiyorum.
Bir şey yapmayacağım ki.
Hı?
Enerjimi alıp oradan şeyi...
Ya alt seviyeye git işte birazcık da sen kendi başına maden yap.
Öyle mi de?
Ha, 100'den aşağı in bakayım.
Sana şeyleri bıraktım, onları al.
Severim.
Bak bak bak.
Neyi bırak?
Hain.
Ne bırak? Ne bıraktın?
Salata.
Sağ ol.
Okey. Bu ne lan? Adam ilk kez girdim ya, adam benimle konuştu. Kılıç verdi.
<laughs> Tat.
Atıyorum kılıcı. Yüze indim abi. Sandığı açtım. Yedim.
Suladın mı?
304. Nice. Suladım.
Na, nice. Nice.
RTX mi? Ne?
Ne?
Okumadım. Niye geçtim onu? RTX diyordu.
Demiyordur öyle bir şey. Ne diyor?
Vallahi diyordu. Benim sevdiğim şey RTX ya. Onunla alakalı bir şey diyordu orada.
Ha, bende de patates. Bunun tadı RTX'e benziyor.
Ha öyle mi diyor?
Büyük ihtimalle. Büyük bir ihtimalle.
Olabilir.
Ne geldi?
Yarasa gelme.
Yay.
Pis yarasa.
Ben de bir de kış tohumları kaldı. Sanat odası da bitecek. Odası da şurası da bitecek.
Altın. Ve buldum. Başka cevher var mı? Başka cevher. Şu kırmızılar ne? Taş.
Taş.
İndim aşağı. Altın. Bakır mı?
Ben inekleri sattım mı ya?
Ne demek lan?
O manada inekleri sağıp sattım mı?
Ha anladım.
Nasıl?
Bu ne? Adamıt mı?
Caroline? Mağara avucu. Mağara avucu bulsana bana iki tane.
Yeşim. Nereden çıkıyor?
Mağaradan.
Çok açıklayıcı oldu.
Mağara avucu. Yani. Ne dememi bekliyor?
Şurada bir maden var mı? Var. Altın. Neyden çıkıyor ama işte? Nasıl çıkıyor? Bildiğin yerde duruyor mu?
Sandıktan çıkıyor. Yerden çıkıyor.
He.
Yok yerde durmuyor.
Niye açamıyorum? Ha, kıracağız bunu. Yok. Madene ilk kez indiğim için zümrüt. Burada bir şey var mı? Yok. Burada ne var? Kaçtayım? 104. Dur, gel lan buraya. Oğlum ateş ateş atıyor bu bana. Tövbe tövbe. Ateş atmaması gerek. Ya yarasa mı gelecek?
Ben biraz salata dondurma alıyorum.
Salata aldım zaten oğlum.
5 tane aldım.
Sandığında var.
Tam dursun gene lazım olacak.
Lan 8 tane aldım.
Tamam.
İyi.
Sanki yiyeceğiz.
Yiyeceğim.
Yemiyorum da millete veriyorum.
Lan niye yemiyorsun?
Millete veriyorum.
Biz sana 7 aldık onları.
Millete veriyor terbiyesiz herif. Ayıp ayıp.
Harcı para benim değil mi? İstediğimi harcarım.
Para senin değil. Oğlum bak çiftliğe 7000 falan istiyorsa onu yaptıramazsam. Gerçi yaptıramayacağım. Yarına kalacak. Para kas. Hadi artık ya. Niye bir anda ekran kırmızı oldu? Ekran kırmızı olunca ne oluyor?
Basıyorlar. Basıyorlar. Yerse basılacak.
Sonra açılıyor mu? Oğlum Neptün kılıcı iyiymiş ha.
İyi iyi. Sağlam vuruyor. Ama bazen de vurmuyor.
Aynen. O ne lan, boss mu? O ne? Ana. Güneş özünü buldum. Ben de istiyorum aynısını.
Oo. <laughs> 5 tane getir bana. Yapayım.
Kemik parçasına 5 tane mi? Vardı sandıkta biraz.
5 tane var mı? Bakayım.
105'teyim.
Yapayım sana. Yaptım sana şu an. Hazır.
Nice. Bir tane salata yiyelim. Oğlum saatin hiç farkında değilim ha.
16.
İşte hiç farkında değilim. Gidiyorum aşağıya doğru. Hadi çık ya. Uğraştırma beni. Herife 100-100 vuruyorum, canı gitmiyor la. Lan senin gibi ben slime'ın. Bence buradan çıkarsın be. Beni uğraştırmaz.
Yıldız meyvesini nereye ektin acaba?
Oradan en üsttekilerden biri. Kanka amma vuruyor lan bunlar.
O yıldız meyvesi 3000 liraya kadar çıkartabiliyoruz.
Çok vuruyor bunlar.
Fertilizer'a mı çok mu edeceğiz?
Canım az. Havuç sıfır ha. Hiç bulamadım.
Sonra çıkarsa ver zaten. Burada vardır belki. Salatamı aldım.
Hadi. Herhalde 110'a
Evdeki müziğe bağışlanacakları almamışsın ki sen.
onlar yeni çıkan.
Öncekiler de vardı.
Yok.
Ne demek?
Kanka bir canım var. Salata can veriyor muydu?
Veriyor. 50 veriyor.
Enerjim de yok.
50 veriyor.
Aynen.
50 veriyor.
İlaç oldu şu an.
Hı. Arkadaşım sorunda ismini değiştirmiş. I can't reach 5K.
<laughs>
Başarmış abi. Hiç sulamamışsın.
Suladım la.
Eksiklerim var.
Vallahi suladım. Hadi çık ya. Benim bana salata lazım.
Yeah. Varsa ben seni güneş yapacağım şimdi.
<laughs> Var şu an üstümde de. Daha çok lazım. Kanka yok. Bulamadım. 106'da kaldık.
Senin ışık taşını yaptım.
Tamam.
Sandığın içine koydum. Aşağıdaki.
Tamam. Hangisine? Maviye mi? Seninkilerden mi?
Mavi.
Ay.
Orada yok.
Çıkmıyor.
Hı.
Bütün madeni kırdım. 3-5 tane taş kaldı. Heh, sonunda be kardeş. Sen kimsin lan? Bu ne oğlum?
Ha, mağara havucu var. Buldum.
Değişik değişik canavarlar geliyor.
Yukarılarda da değişik değişik yaratıklar var biliyor musun?
Gel hadi geleceksen gel. Altın topluyorum ama.
Topla. Hepsi lazım.
Bir de yolu bulabilirsem. Bak şu taş. Net şu taş abi bak. Şurada gidiyoruz. Bak biliyorum ya biliyorum. Ben maden için doğmuşum ben sandım.
Onun.
<laughs> Ama hiç hoş değil maden. Beğenmiyorum.
O da seni her gün çağırıyordu. Keşke gelse diye. 25. bölümde madene girdin zaten. Daha kaçıncı bölümdesin?
15'te girdim.
Daha da geç olabilirdi.
Hiç girmeyi planlamıyordum ama
Hı.
girmek zorunda bırakıldık. Enerjisizlikten düşüp bayılacağım ben.
Bak hangisinde biliyor musun? Şu. Tamam, bir hata olabilir. Bura çok büyükmüş ya. Ulan taşı kesmeye çalışıyorum Emin, hep senin yüzünden ya.
Taşı nasıl kesmeye çalışıyor? Bu benim nasıl suçum olabilir ya?
Dikkatimi dağıt. <laughs> Hep senin yüzünden.
Taşı kesmeye nasıl çalıştın anlatsana.
Kanka, kırmızı taşı slime zannettim. <laughs> Kılıç sallıyorum.
Sabır sabırdır kanka. İyi yapıyorsun.
<laughs> Ben de diyorum hiç damage vuramadım buna.
Ben biraz odun kestim ben de yatayım.
Niye canı gidiyor?
Allah Allah. Niye acaba?
<laughs> Bence burada hiç değil ama bu anahtar. Ne anahtarı? Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Oğlum bir maden 1K'ya mal oluyor.
Neye?
1K. 1K yedim şu an. Bir şey olmaz da.
Ya ne olacak? Yani bir şey olmayacak.
Abi yeter, geliyorsan gel artık ya. Daraldım vallahi bak.
Kaça indin?
108.
110.
İki tane daha bulsam işte çıkacağım da yok.
Anladın mı benim durumu? Çok zor oğlum.
Hadi ya. Bütün taşları kırdım la madendeki. Bir 106'da böyle takıldım. Bir de 104'te, yok 108'de takıldım. Bak şimdi buradan yukarı gidiyorum. Gördüğüm ilk taşı kırıyorum. O taşın altından da çıkacak. Bak çıktı. Yaratıktan sonra çıktı ama. Ben gidiyorum. Ne yapıyorsan yap yarasa.
109'da mı bıraktın?
109'dayım. Daha bırakmadım. Aha 110'a indim.
Aa, çık çık. Tamam çık.
110'a indim.
Çık.
Kutuyu açtım. Uzay çizmeleri.
Çabuk çık çabuk çık.
Çıkmaya çalışıyorum. 0. Kasaba.
Şey satmıyorsun zaten.
Aa! Otobüs durağı. Kasabaya git. Kanat manat satmayayım mı bu kanatları manatları? Slime bilmem ne.
Yok, gerek yok. Satacaksan sat sana.
Yer kaplamasını yeriz. Güneş lazım dedin. Bir tane mağara havucu bir şeyler buldum da eve gireyim.
Yat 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 yat.
Aynen. Aynen aynen. Yattım bayıldım. Evde bayıldım. Ben bu aralar bayılmayı huy haline getirmiş olabilirim.
Hı hı.
Ama evde olduğum için sorun yok. Para geldi mi? Ne oldu? Çiftçilik seviye 4. Maden seviye 1.
Şey al. Çilek al. Benim sandıkta bir tane çilek var.
Savaşma seviye 1.
Demetrius'a çilek hediye edeceğiz.
Madencilik, merdiven. Bayağı bir şey level aldı ha bir günde.
Hı hı.
İdare eder. Ne iyi ne kötü.
Sandıktan çilek al. O sandıktaki çileği Demetrius'a hediye edeceğiz.
Tamam. Tamam.
Buncuma.
Tamam. Madeni keşfetmiş. 5. seviyesine ulaş ne lan? Şaka mısın lan sen?
Çık gir yap oraya.
Tamam, yaparım. Evet. Ben Robin. Hazır olduğunda 75 taş ve 1000 gold'la gel.
Ne diye?
Hiç bilmiyorum, okumadım. Bomba satmıyorum. Zümrüt satmıyorum. Yeşim satmıyorum. Canavar yağmasını sat. Kuvars satmıyorum. Mantarı sattım. Bu uzay çorabı sana da veriyor değil mi?
Ha, ben aldım mı? Uzay çorabı mı?
He.
Benimki ateşte yürüyen çizmeler.
Uzay çorabı var.
Onda mı çıktı?
110'da. He.
Ha, sen açtın ya orayı.
Buraya koymayacağız. Bunun içine tık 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 tık. Bunlar duracak. Kanka hiç bıraktın mı salata? Ne istiyordun sen benden?
Ben senden istiyorum ki çilek almanı istiyorum.
Çilek. Seninkinde mi?
Hı. Hı hı.
Baharat meyvesi, baharat meyvesi, kavun.
Bir de şuradan güneş yüzüğünü al.
Aldım.
Onu da.
Onu aldım. Kanka yok burada.
Onu giy. Bakayım bir.
Burada. Aldım.
Ha, orada mı?
Bir tane aldım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Yumurta alacağım. Lan buna hediye ver. Sadece
<laughs> Emily'ye de vermişiz. Şimdi Demetros yukarıda. Halk evine doğru giderken oralarda bir yerde, değil mi?
Ben de halk evinin ne verebilirim? Robin'in evinde.
Yukarıda.
Aha.
İyi. Oradan da zaten ahır için gidecektim. Hem de bilmiyorum bir şey için gidecektim.
Ahır için mi, maden için? Yoksa ahırı mı geliştireceğiz?
Ahırı da geliştireceğim. Maden için de gideceğim. Her şeyi yapacağım. Demetrius bu mu?
Siyah bir abi mavi gömlekle.
Doğum günü hediyesi mi? Çok nazik. Sen ne istiyorsun la? Evi geliştir. Yok. Çiftlik yapısı inşa et.
Oradan büyük ahırı seçeceksin.
Evi geliştir demiyorum. Çiftlik yapısı büyük ahır. Kanka 12.000 istiyor ya.
<laughs> 12 bin mi istiyormuş ahır için?
Evet. Sana mı vereyim?
Neyi? Şey kümese bak. Kümes ne kadar istiyor?
Kümesi yaparız. Büyük kümes mi?
He.
Evi geliştir. Ha, evi geliştirmeyeceğim. Allah Allah.
10K istiyordu. 1K hemen tutalım. Yarın yaparsın.
Büyük kümes. 10K. Direkt balıkçının oraya insem.
Beklesene orada.
Tamam.
Gel git yapmayalım. Ben yap.
Tamam. Ben de buradan göl çalışayım biraz.
Ha aynen.
Yarına cebimizde 5 kuruş olsun. Oo, geldi.
Kabuğu satı. Aa kabuk. Bak şimdi ne deli para gelecek bek.
Sat sat.
Ya bu satılıyorsa şu an.
500 mü? 1K falan veriyor. Mavi mi?
Hayır deniz kabuğu buldum. Direkt alıyorum mu? Ah, bu kadarını tutuyorum.
Yetmedi. Tamam. Süs yelpazesi mi?
Aslında dur ya. Bir şeye de bakabilirim ben.
Ne?
Bakayım burada ne var ne yok. Kestane mestane varsa.
Bu ne balığı lan böyle?
Yap.
Nesin lan sen? Dur oğlum. Oynama lan. Kanka sen nesin lan? Gölde özel balık var mı?
Var.
Ne var?
Bunlar bilmem.
Mersin mi bu?
Kurbağa da olabilir.
Kurbağa kurbağa ya. Yo. Mersin. Kurbağa bu kadar oynamıyor çünkü diyorum. Bu ne Allah Allah. Tribe girdim. Hiç oynamayan bir balık. Acaba ne?
Hadi al. Yap.
İyi gidiyorum. 12 yapamaz mı? Yok.
Yok o çok zor. Denerim ama.
Neyse tamam. O zaten 11 oldu. Aa olamaz, ıslanmış. Beni mi kurutacaksın? Büyük ahır değil. Büyük ördek. İnşa et. Geliştirilecek kümes. Nerede kümes? Burada. Tamamdır. Yarın gelecek. Para bitti. 300 taş, 200 odun.
Yine.
İyi mi?
İyi iyi çok iyi.
Bir madene gir çık yapacağım.
Sonra 40'a git diyecek sana. 40'tan sonra sana bitir diyecek.
Bitir derken?
Baya bitir diyecek. 120 seviye bitiyor. Sonra çöle git.
Ha, 110'dayım zaten. O zaman girmişken.
Çöldeki daha iğrenç biliyor musun? Çölde 100. kata ulaş diye görev var.
Evet.
Ama birden yapman gerek.
Nasıl yani birden?
O da yok. 5-10. Kat yok. Asansör yok. 100'e kadar koşacaksın.
Ha, uyursun ki.
Yo yapabiliyor. Delikler var. 3-4 katı aşağı düş.
Madenin dibine ulaş. Ben buradaki şeyleri ha sapanmış. Başka kaçta var kutu?
Hepsini gez.
40, 50, 50'de de var. Buzul botları. 20'de ne var? Çelik kılıç. 60. Kristal hançer. 70. Ne güzel lan böyle hemen. <laughs> Onar onar inini veriyorum.
Ah değil mi?
80. 80'de ne var? Ateş çizmesi. Senin ayakkabıyı buldum.
Seninki kaçtaydı?
110. 90'dayım. Lan 90'a balık at. Obsidian. 100 diyelim. 100'ü aldık.
Aha dinozor yumurtası buldum.
Yine.
Evet.
Sen acayip.
Çok güzel oldu bu. Hem de ikiye de bastık mükemmel oldu. Ay Kuluçkalaştıracağız bunu. Of çok güzel oldu.
Otobüs durağı.
Mük oldu mük.
Ben bunları satayım mı? Kullanır mıyım acaba? Şu kılıçlardan birini kullanırım. Obsidian'i kullanayım mı?
Bende de var.
Çeliği satacağım. Satamıyorum. Bunları satalım. Tamam. Taşla şeyi benim mavi sandığa koyuyorum. Yukarıdaki mavi sandığa da şu çıkan senin şeyleri koydum. Kılıçla kazmayı. Geri kalan her şeyi oraya attım. Hı.
Mert şey yap şimdi.
Hı.
Üstüne yarın için client'e gideceksin ya sen şimdi. Yarın client'e git. De ki benim kazmamı bakır yaptı veya gümüş yaptı.
Hı. Para yok ki.
Yarın çıkacak ben balık.
Okey, ben de geleyim. 3-5 destek destektir.
Senin şu an kazman kaçıncı seviye?
0 0.
Oo, maden yapacağız o zaman. Bakır yok çünkü evde.
Var var.
<laughs> Bakır yok evde.
Var.
Nerede? Varsa yap o zaman.
Sen harcadın mı?
Bakır bilmiyorum ki. Bakır şey yaptı.
3 3 günde hiç harcadın mı?
Harçlı olabilirim. Şey yaptım ya.
Ondan sonra hiç harcadın mı?
Hatırlamıyorum.
Ondan sonra harcamadıysan hiçbir sıkıntı yok.
Ne desem var.
Var.
Neyse.
29-30 tane koydum. Balıktan çıktı bana. Bir de şeyden de çıktı. Geot. Geotlardan. Ahtapotu yakalıyoruz mu?
Çünkü yok. Ay.
Yem vereyim mi sana?
Var var. Maden.
Ben 3 ottum.
Ne güzel.
Bu ne? Pisi mi? Pisi. Değil, deniz otu abi. Hayırlı olsun. Dördüncü ot. Yok, pisi. Tamam, pisi bu. Değil mi? Pisileri pişirmişim.
Bu ne? Sazan çıkmaz. Ot da olamaz.
Şey bu. Pisi. Yıldız var. Şu sülüklerden 3 tane bulursak adam başı 3'er tane müthiş olur. Bu ne? Pisi mi? Pisi. Ruhlar mutlu herhalde. Hepsi mor çıkıyor. Balıkları biraz erken gidelim. Balıkları bana ver. Ben satayım.
Fark et.
Öyle mi? İkimize de mi çalışıyor?
Hı hı.
İkimiz de peki o skill'i alırsak üst üste mi?
Hı hı.
Oo.
Ben git bir salona uğrayayım.
Gülü gülü.
Şeye gitmedim ya la bugün cumaydı.
<laughs> Namaza mı?
Hayır ablaya git.
Şimdi bize 10K mı? 12K lazım. Abo. Gerçi eşyalarımı geliştireceğiz dedik. 5K, 2K, 7K para lazım. Aha.
Arada
Bitmiyor abi, bitmiyor. Balık. Ömürlük balık. Hay senin yosunla üzücü. Şöyle ver abi güzel ha. Ananı avradını kesin şey bu sülük. Hıyar. Sülük diyorum, hıyarı. Deniz hıyarı bitki değil mi ya? Ben bitki zannediyordum Emin. Balık mıymış?
Öyle bir şeyim sülük oğlum.
Deniz hıyarını ben bitki gibi bir şey zannediyordum yani. Bir tane daha pis alayım gideyim abi. Hadi ne olur. Lütfen. Deniz otu al dedi sana ot.
Mürekkep çocuk öldürmem deniliyor. Neyse öldüreyim ben.
Nasıl?
Büyücü dedi ki bunlar doğanın dengesini çok bozuyor yeğenim dedi.
Ayağını denk al.
Git bunları biraz öldür gel dedi.
Ayağına bir denk al dedi.
Hı.
Hadi eve doğru gelelim. Salata aldın mı?
9 adet var üstünde.
Bir tanesini alabilirim. Ama lazımsa diyeceğim de para yok. Her gece geç yatıyoruz ya.
Biz dinç adamlarız abi.
Vallahi her gece geç geç yatıp duruyoruz.
Satacağım bir şey varsa sat.
Sattım, koydum. Şeyleri eritmedim ya. Aman burada yok.
Hı, toplayıcı, koruyucu. Ağaçlardan 125 daha fazla uçar.
Oha. İyi. 7000 çok iyi lan. 7K harbi çok iyi para.
Şeyin parasını çıkart.
Kümesin mi?
Hmm.
Kümes 10K'ydı. Bugün de ikimiz balık yaparsak 14 şeyi de yaptırabiliriz ha.
İçine nasıl dolduracağız abi? Ben içine doldurmaya gidiyorum.
Falcı diyor ki bugün bir nebze kaygılı. Yapacak bir şey yok. Sen mi sulayacaksın? Yemek tarifi Demetrus domates kızartması vermiş bize.
Kavun istiyor abi.
10 balıkçı, 10 balçık kesersen macera perest verimdir.
Oo, sen orada mısın?
Kanka öyle diyor. Demetrus. Senin çiftliğinde kavun. Var mı kavunumuz?
Yetiştiriyoruz işte.
Hiç yok mu la köşede?
Vardır bak bak.
Sanki görmüştüm ben sende. Şeftali. Aha bir tane kavun var. Aldım.
Altın alma da.
Yok yok, altın yok. Hemen şuradan bineyim abi. Hop maden. Madenden de yürüyerek çıkalım. Sevdim ben bu vın vını.
Hı, tabii tabii.
Ne kadar yaptın onu?
Bedava.
Nasıl?
Orada bir şey halk evinde madeni bitirince veriyor orayı.
He. De 10 tane slime öldüreyim. Bir şey veriyor mu bu görevlerin sonucunda? Vermiyorsa hiç beni uğraştırma.
Vermiyor. Vermiyor.
Tamam boş ver.
Ama uğraşıyorsan yapabilirsin.
Ya ki onunla uğraşamam. Kilitli mi? Açılırsın kardeş.
Ne ya?
Balık tutayım bir tane. Kaygılı olunca ne oluyor? Çöp geliyor.
Kaygılı duruyorlar. Kanka ne diyeyim bilmiyorum. Bilmiyorum. Hmm.
Kaygılı çöp.
Altın var mı? Bunu ver. Demiri ver.
Şey var mı? Bakır varsa eritebilir misin?
Kuvarsı ver. Kömürü ver.
Vardır yani. Koymuştum ben bayağı. Oğlum bu ne lan? Boş bura.
Neyi eriteceksin? Bakır mı?
He, bakır dedin.
Bakırdan iki tane var. Sen ne yapacaksın? Kazma geliştireceğim dedin değil mi?
Hı.
Tamam buldum. Yaparım.
Oo, bir tane kavuna 550 gold veriyor Emin. Bak yetişmez. Yok yok yetişmez. Üzüldüm.
Ben bir mağaraya gideyim.
Denize gidip bunların hepsini satsam yetişir mi diyecektim de. Şey yaptırmaya yetişmez. Bir de sanırım malzeme eksiğimiz olabilir.
Ne istiyorsun?
Şeyi yap.
Neyin planını kurdun anlamadım.
Kümes. Kümes değil şey. Ahır. Neyse dur halledeceğim.
Benim balta sende değil mi ya?
Yok koydum.
Ha,
Senin sandıklarda üsttekinde olabilir. Her şeyi bıraktım ya. Şey de orada. Kılıç. Ivır zıvır da orada. Kardeş açık mısın? Bu kim lan? Bir tane karı gördüm, çok güzel. Burada yok abimiz. William. William ne yapıyorsunuz da orada? Kim o? Sen kimsin abla? Ne yapıyorsun lan? Sen kimsin? İlk kez görüyorum ben seni.
adı ne?
Olivia.
Hı, Kırmızı abla.
He, Mayor Başkan Lewis burada buluşalım mı demiş. Al sana hediye vereyim. Bak ahtapotu buradan yakalarım bence. Bu sefer ahtapot abi geliyor. Aha.
Kocaman sezonda bir ahtapot yakalayamadım.
Harbi la. Yaz boyu bir tane ahtapot yakalayamadık.
Sabahın 6 ile 12 arası arasında deniz. 12'den sonra.
Baba hiç gelmedik ki buraya. Deniz otu verme ama ya. Aa vermedi. Sağ ol lan oyun. Durur. Ne bu? Deniz otu verme ya.
Bir daha altın en son yapacağım.
Vermeyecek.
6 saattir altın olmaya çalışıyorum.
İyi.
Başında bekledim.
Kanka ben bugün bunları satıp o kümesi yapacağım. Yarına.
Zaten kümes yapılıyor.
Kümes değil şey. Ahır. Ahırı da geliştireceğim. Benim şeyleri de sonrakine artık geliştiririz.
Yani neyse.
Ağaç kesebilirsen boşta kalırsan çok güzel olur. Bir tek ağaç lazım.
Onlar olacak, olacak. Envanterim dolu. Ay Allah'ım sabır ya Rabbim.
Kanka alalım istiyorsan. Kümesi
İstiyorum, çok istiyorum. Ama senin işler bittikten sonra alalım.
en son.
Ay, ben şu an ne yaptım biliyor musun? Altın erittim.
Hı hı.
Altından şey yap. Dönemeç diyeceğim değil. Neydi bu? Suluk otomatik.
Tırpan. Sulama. Yemek.
Aynen yapılama.
Aha bu ne? Nesin lan sen? Tar mısın acaba? Tar olabilir. Kanka bu dalga geçiyor bildiğin. Ne bu? Balon. Balonu da bayağıdır görmüyorum ha. Balon da ilginç. Başka enerjimizi geliştiren bir şey var mı?
Bir tek yıldız meyvesi geliştiriyor kanka.
Oradaki. Ekteyim.
Hı, aynen.
Sen ektin mi?
Yıldız meyvesi. Hayır, yıldız meyvesi değil, özür dilerim.
Hmm.
Mağaraya girdiğin meyvenin adı neydi?
Güneş meyve. Mağarada mı gelişiyor yani sadece?
Ha. Hayır. Meyveyi yiyince gelir. Yediğimiz meyvenin adı.
Enerji meyvesi.
Enerji.
Çok güzel balık tuttum abi. Akşam saatlerinde de bunu hıyarlarla taşlandırırsak 6-7K kastım.
Ne gözüme şey yap.
Ağaç kes işte. 2-3 tane. Çok değil ya öyle 2-3 ağaç yeterli.
Kafamı çalıştırdığım için yoruldum ya. Şey yap. Bunlar şurada dursun. Bir sürü fiskiye yaptım da. Bunlar çıksın ve adama sokacağım ben burayı.
Tamam.
Hı, çok dağınık.
Evet, bir düzen yapalım oraya.
Hı, otomatik olmasına rağmen dağınık. Öyle diyeyim. Gene biz suluyoruz.
Sen kimsin lan? Ya balonsun ya balonsun abi sen net. Kaçıp kaçıp duruyor lan it oğlu it. Oğlum. Oğlum. Lan dur. Heh, hıyar. Ne bu? Bu da mı hıyar? Yok. Yassı. Yassı aynen. Yo pisi çıktı vay be. Amatistimiz var mı? Yok değil mi?
Amatist mi? Var. Var var.
Kaç tane?
3 tane var.
İyi. İkisini ben vereyim de o her verdiğimde bir kalp veriyor gibi. Son iki kalbim kaldı. Ondan sonra ne yapacağım bilmiyorum.
Ondan sonra çiçek alacaksın. Yağmur yağdığı zaman 500 kalbe bu denizde ikinci açtığımız yerde bir tane adam geliyor. Ondan bir eşya alıyorsun. O eşyayı sevdiğine veriyorsun. Ona evlilik teklif ediyorsun.
Çiçeği nereden alacağım?
Çiçeği PR'dan alıyorsun.
<laughs> Alışveriş merkezi çiçeği mi veriyoruz karı? <laughs> Alışveriş merkezinde çiçek alıp şey mi veriyoruz?
Evet.
Hoş geldin deniz otu. Şey yaptıracağım ama ya. Kümesi net yaptıracağım.
Bak.
Kümes deyip duruyorum ahır. Bu pisi. Gel bakayım. Deniz otu. Şimdi hıyar gelir kesin.
Tamam. Neyse seni de alayım da kesin ihtiyacım.
Sanki bir sandığa baksana, maden sandıklarına.
Kırmızı var da.
Ha, kırmızı çıkmış. Doğru. Aa dur. Atma atma atma. Yani salata yemek istemiyorum ama mecburum, balon geldi. Gel abiciğim. Gel gel gülüm. Gel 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 gel. Sicim gel. 3 pisi 1K ediyordu.
Kestim.
Neyi kestin lan?
Mürekkep çocuk kesti. Görev sayma.
Gel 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 gel. Yassı balık mı lan bu? Allah Allah. Kanka deniz hıyarı tuttum ama oynamadı hiç.
Tam uyardı mı? Ne?
Hiç oynamadı.
Yorul.
<laughs> Yeni yemek yemiştir.
Doymuş. Bir şeyler olmuştur ona.
<laughs> Hiç oynamadı lan.
Hadi la bir level daha ver.
Kaçıracağım ama dur seni. Dur bir bebeğim ya. 2 dakika lan oğlum. Defol. Veli al sana deniz otu. Burnunu çeker, sanırım bunun yeni niyetini kullanabilirim. Beğenmemiş mi oğlum?
Bilmem.
Burnunu çek.
Ne verdin ki?
Şekerli deniz otu.
Tabii ki. Niye beğensin?
Ama balık olarak tutuyoruz.
Sana biri şey... La oğlum bir tane kaldı, vermiyor.
Neyi? Neyin peşindesin?
Odayı vermiyor odayı. Son odadayım. 145, 115.
Şey neredeydi ya?
Hadi.
Nereden biniyorduk? Kasabadaki raylı sistem.
Sağda tam oldu.
Yürüyerek gitseydim daha iyiydi.
Sen benden önce gideceksin ha.
Geldim ben.
Şehirdeyim. Otobüsteyim. Satayım mı üstümdekileri?
Ben sonra Ben zaten adam çalışıyor.
Ama kümes. Hız.
İçin olmayacak.
Ya bayıldım.
Yattım.
Ananı avradım.
<laughs> Yattım.
Anam. Anam. Tam, tam kapının önündeyim bak. Tam burada da bayıldık ha.
Oh, bomba öğrendim. Bomba.
5K kastım sana. 13K. Ama.
Hı. 12K oldu evet.
İyi. 1K kestim. Evet. Bu bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki tuşlara basıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yazarsanız etkileşim olur. Katılırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.